Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, öyle zaman gelecek ki bazı insanlar, bazı Müslümanlar ölecektir. Belki cenazesi camiden kalkacaktır. Fakat mahşerde mezardan kalkıp Allah'ın huzuruna hesap vermeye götürülürken Müslümanlarla beraber değil, başka milletlerle beraber gönderilecektir. Kim o? Ateist, kim o? Yahudi, kim o? İşte komünist, kim o? Bilmem ne işte Hristiyan vesaire falan filan. Böyle olmak da var maazallah. Küllü nefsin tuhşeru alâ havâhâ femen havâ kefretehu fehuve ma'ahum ve lâ yenfe'u amelu şey'en küllü nefsin tuhşeru alâ havâhâ. Kimin kalbinde, kime ve neye muhabbet varsa o duygu üzere mezardan kaldırılacaktır o insan. Hemen heval kefarete, kafiri seven var ya, fehuve ma'hum, o onlarla beraberdir. Ve lâ yenfe'u amelu şey'en, bunun hiçbir ibadet, taatı bana fayda vermeyecektir. Bugün ayın biri, dün akşam yapılan alemleri biliyorsunuz vesaire. Bir millet dün akşam kan değiştirdi. Bir millet dün akşam gömleğini çıkarttı. Bir insan batıya uyma niyetiyle bir tek çekirdek bile yese bunun dinle imanı gitmiştir. Onları taklit niyetiyle. Allah! O köprünün altından ne sular geçti, ne sular geçti. Din kimliktir arkadaş. Din şahsiyettir arkadaş. Yaşanırsa kimliğin var demektir. Yaşanmıyorsa kimlik bitmiştir. Burada, buradan öteye o kadar uzun bir yol var ki gider de gider, gider de gider, gider de gider. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sözü manidardır. Ve orada, ve orada büyük ders vardır. İnandığınız gibi yaşamıyorsanız, yaşadığınız gibi inanacaksınız diyor. Nasıl inanıyorsun? Ehl-i sünnet vel cemaat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram ve onların, onların tabiileri radıyallahu teala anhum. Onlar gibi inanıyorsanız tamam, o stilde yaşayacaksınız. Eğer inandığınız gibi yaşamıyorsanız, inandığınız gibi yaşamıyorsanız bu sefer yaşadığınız gibi inanacaksınız diyor. Nasıl yaşıyorsun peki? Avrupalı gibi, Alman gibi, İngiliz gibi, Fransız gibi. Öyleyse itikadın da, itikadın da peki bir Alman itikadı veya bir İngiliz itikadı, bir Fransız itikadına dönüşecektir. Burada korkunç bir pedagoji, burada korkunç bir sosyopsikolojik olay var burada. Bak ne oluyor? Ne oluyor? Davranış ve hareketler insanların peki şahsiyet ünitelerini oluşturuyor. Nasıl hareket var, o şekilde bir itikadı yapılanma var. Bu bağlamda, bu bağlamda çok şeyler kaybettik. Niçin dünyada devrimler yapıldığı zaman diyorlar ki bundan sonra şöyle olacaksınız, böyle işte oturacaksınız, böyle kalkacaksınız vesaire. Çünkü o şekilde hareket ettiğin zaman o devrimi yapanın mantalitesine, kafasına ve ruhuna göre yaşamış oluyorsun. Devrim mantığı budur.
Dünyada en büyük devrim, affedersiniz, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in devrimidir. Ha, inkılabıdır. Ha, gitti, her şey bitti. Sultan birinci Ahmet'in kanunnamelerinde vardır. Müslüman, Müslüman, Müslümanın giymiş olduğu çarık, sarı çarık olacak. Yahudi ve Hristiyan'ın giymiş olduğu çarık ise yeşil veyahut da lacivert renkli olacak. Niye? Hatlar belli olacak. Bitti. Hak batıla karışmayacak. Müslüman hamama gittiği zaman giyeceği takonyanın, kayışının süsü farklı, Yahudi ve Hristiyan'ınkisi farklıydı. Müslüman, Hristiyan ve Yahudinin giydiği takonyayı giymeyecek. Müslümanın banyo almış olduğu musluk farklı, Yahudi ve Hristiyan'ın banyo almış olduğu musluk farklı olacak. Hatlar belli olacak. At izi şimdi it izine karıştı. Sapla saman birbirine karıştı. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu saflar belli karışmış olduğu sürece rahmet vermeyecek. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû ensârallah kemâ kâle İsâ ibn Meryem lil havâri men ensâri ilallah. Kel havâriyyûn nahnu ensârullah. Cenab-ı Hak diyor ki ey iman eden kullarım, Allah'ın dinine yardımcı olun. Hani Meryem'in oğlu İsa demişti ki millete, ey insanlar, Allah'a giden yolda kim bana hizmet edecek? Kim bana yardımcı olacak? Kâlel havâriyyûne nahnu ensârullah. Havariler dedi ki, on bir kişi bunlar. İsa Aleyhisselam iman ettiler. Nahnu ensârullah. Ya İsa dediler, biz bu davada seninle beraberiz. Başladılar çalışmaya, emri maruf yapmaya. Ne oldu sonra? فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Saflar netleşti diyor Allah Celle Celaluhu. Bir grup iman etti, bir grup küfretti. Tamam mı? Hatlar ayrıldı mı? Ayrıldı. Sonra ne oldu? فَأَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Arkadan iman edenlere destek verdik, dünyaya hakim oldu. Burada kal arkadaş. Burada kal. Tamam mı? Esas burası. E şimdi burada camideyim, e biraz sonra neredeyim belki icabında. Televizyon karşısında bu kesiliyorum icabında. Birisinin bir şovuna, aa ne muazzam şov yaptı ya. Vay şu elbise ne kadar güzel yakıştı ona vesaire ki Allah'ın sevmediği bir şeyse eğer bitmiştir iş. Mevla'dan yardım beklemeye, istemeye yüzümüz kalmamıştır. Allah Celle Celaluhu böyle çaprazlara düşmekten bizleri muhafaza etsin. Ama, ama nasıl ki her uçağın bir kalkış pisti vardır, bir kalkış pisti vardır, Müslümanın da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu uçuşunun yegane pisti namazdır.